Selamun aleyküm arkadaşlar. Yavuz'un öğretimhanesinden bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Evet, öğretimhanemize geldik. Bayağıdır video çekmiyorduk. Hem bir genel durum yapalım istedik. Hem de bazı konularda bilgilendirme videosu olacak. Allah izin verirse tabii ki. Evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Öğretimhanemize girdik. Bu arada yemlikleri, sulukları bitirdim. Evet, şöyle bir genel görünüm alalım. Takımlarımız gayet iyi durumda. Bazılarını değiştirdik. Bazılarını sahiplendirdik. Yerlerine yeni eşler attık. Bazı takımlarımız ilk, ilk kuluçkada arkadaşlar. Bazıları da ikinci kuluçkaya geçtiler. Ama çok şükür, Allah'a bin şükür gayet iyi gidiyor iki bin yirmi dört sezonu. Yani şu ana kadar altmış tane falan yavru aldık. İlk ağızda. O da benim için yeterli arkadaşlar. Yani takımlarımız çalışıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi aktif. Maşallahları var. Ben de çalışmayan takım yok arkadaşlar. Her takım patır patır çalışır. Ha, biraz geç olur. Ama sonuçta yavru alamadığım takım yok arkadaşlar. O yüzden bu konuda sabırlıyım. Yani bu işin en büyük şeyi sabır arkadaşlar. Tabii ki bilgi gerektiriyor. Özellikle şov kuşu üreten arkadaşlarımızın bazı konularda bilgi sahibi olması gerekiyor. Diğer ufak ırklarda yani onda da bilgiye ihtiyaç var tabii ki. Yani üretim konusunda, ama o kuşlar daha çabuk ürüyorlar. Ama şov kuşu birazcık nazik bir kuş. O yüzden nazik yaklaşmak gerekiyor arkadaşlar bazı konularda. Dediğim gibi sabır olacak, bilgi olacak, zaman olacak. Ondan sonra kuşlarımız çalışacak arkadaşlar. Bu arada hepsi çiftleşiyor. Göstermeye çalışıyorum ufaktan.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi takımlarımız aktif. Çok şükür. Şimdi takımlarımızı gezeceğiz birazdan. Tek tek göstereceğim size. Evet, yavrularımızın gelişimi gayet iyi. Burada yeme inen iki bin yirmi dört erkekleri var arkadaşlar. Ayırdım. Erkek yavrular. Maşallah hepsine. Burada da dişiler var arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor. Şimdi takımlarımızı gezecek olursak arkadaşlar. Evet, buradan başlayalım. Sarı yüz erkeğimiz. Maşallah kuşumuza. Bu takımımızı değiştirmedik. Bu takımımız ikinci kuluçkaya geçti arkadaşlar. Şimdi yuvasına bakalım. Dişimiz yatıyor. Maşallah. Altı da doluyor. Evet, yumurtaları gelmiş. Evet, bu takımımız yeni eşledim arkadaşlar. Spangle erkeğimiz var. Yanında da Simp gri dişimiz var arkadaşlar. Defalarca çiftleştiler. Az önce videoda da gösterdim. Mutasyon bir kuşa klasik bir kuş vurduk arkadaşlar. Ebatı daha çok büyütmek için. Yuvası henüz boş. Ama dediğim gibi çiftleşme gerçekleşti. Bekliyoruz sabırla. Evet, buradaki takımımız büyük ihtimal yuvada. Evet, erkeğimiz gri. Dişimiz de simt arkadaşlar. Evet, bunun da yuvasına şöyle bakacak olursak. Evet, bunun da yuvası boş. Dişimiz kazıyor. Bu takımımız da çiftleşti arkadaşlar. Maşallah. Çok vasıflı bir takım. Evet, burada resesif takımımız vardı. Onlar kuluçkada yatıyorlar. Şöyle dışarı alacak olursak altları dolu. Evet, beş adet dolu yumurtaları var arkadaşlar. Resesif takımımızın. Fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Evet, burada kral var. Yanında opal dişisi var arkadaşlar. Evet, o da ikinci kuluçkaya geçti. Şöyle bakacak olursak ilk yumurtası gelmiş.
Evet, burada mavi ve deli takımımız var. Maşallah onlar da yavru büyütüyorlar arkadaşlar. Burada bir tane kaydırma yavru var. Lutino. Geri kalan onların yavrusu. Birkaç tanesi yeme indi. dört adet yavruya bakıyorlar arkadaşlar maşallah. Evet, buradaki takımımız ikinci kuluçkaya geçti. Spangle erkeğimiz var. Dişisi opal. Onun da yuvası dolmaya başladı arkadaşlar. Şöyle görecek olursak maşallah dört adet yumurtası olmuş. Opal dişimiz var. Spangle erkeğimiz var. Yine mutasyon bir kuşa klasik bir kuş vurduk. Evet, burada delit erkeğimiz var. Yanında spangle dişisi var arkadaşlar. O da kuluçkada yatıyor. Burada renk çalışması yaptık. Evet, kızımız şöyle bir müsaade ederse bakalım. Evet. üç adet yumurta da onda olmuş. İkinci kuluçka arkadaşlar. Maşallah. Evet, burada yine opal erkeğimiz var. Gayet kızgın. Dişisi delit. Sarı delit. Onun da altında yavruları mevcut arkadaşlar. Maşallah. Şöyle bakıyoruz. iki, dört, dört adet yavru da onda mevcut. Yavruları büyütüyorlar. Evet, burada gri erkeğimiz var. Yanında opal dişimiz var arkadaşlar. Onun da yavruları çıktı. Bakacak olursak dört adet yavru çıktı. iki adet yumurta. Onlar boş arkadaşlar. Almadım şu an için. dört adet yavruya bakıyorlar maşallah. İkinci kuluçka. Evet, burada opal bir dişimiz var. Yanında kobalt mavi bir erkeğimiz var. Bunları yeni eşledik. Bu erkeğimiz tüye girdi birazcık. O yüzden birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Takımı değiştirmek istemedim. Çünkü çok vasıflı bir takım. O yüzden bunu sabırla bekleyeceğiz. Yuvaları boş.
Evet, burada B F erkeğimiz var. Yanına bir tane resesif parçalı bir dişi attık. Evet, ilk yumurtası gelmiş maşallah. Dişimizin ilk kuluçkası arkadaşlar. İlk defa işledim kendi yavrularımdan iki bin yirmi üç. Maşallah ilk yumurtayı bırakmış. Çok şükür. Evet, burada Blackwing takımımız var. Evet, erkeğimiz. Dişimiz de yatıyor. Maşallah. İki adet yumurta da onda olmuş. Erkeğimiz hemen çıkacak, hazır. Deli bir erkek. Yani böyle bir erkek yok arkadaşlar. Dişi yuvadan çıkar çıkmaz atlıyor. <laughs> Maşallah. Evet, burada deli erkeğimiz var. Daniel Lütov kanı arkadaşlar. Anne baba Daniel Lütov. Yavru, kendi yavrumuz. Evet, dişisi de sarı yüz. Sarı yüzlü dişimiz var. Maşallah ilk yavrusu çıkmış. üç adet de dolu yumurtası var arkadaşlar. Evet, fazla da rahatsız etmeyelim. Burada spangel erkeğimiz var. Yanında gri yeşil dişimiz var arkadaşlar. Şöyle dişimiz de dışarı çıktı. üç adet yavrusu çıkmış. üç adet de dolu yumurtası var. Üstte opal erkeğimiz var. Yanında opal dişisi var arkadaşlar. Evet, bunları da yeni eşledim. Erkeğimiz hafif tüydeydi. Yavaş yavaş çıkıyor. Yani bitirmek üzere. Bayağı kızgın. Bakıp göreceğiz. Yuvaları boş. Evet, burada gri yeşil erkeğimiz var arkadaşlar. Dişisi sim gri. Evet, onların da yuvaları dolu. iki, dört, altı adet yavruları var arkadaşlar. Maşallah. Evet, burada resesif erkeğimiz var. Yanında klasik yeşil dişimiz var. Evet, dişimiz de ikinci kuluçka hazırlığında.
Yuva kazıyor. Burada spangle takımımız var arkadaşlar. Erkeğimiz yeşil spangle. Dişimiz opal. O da yuvaya gitti. Bakalım. O da yuva kazıyor. İkinci kuluçka hazırlığındalar. Burada az önce yine gösterdiğim gibi çiftleşen bir takım. Sarı yüz. Kobalt mavi erkeğimiz. Spangle dişimiz var. O da kuluçka hazırlığında. Şöyle yuvasına bakacak olursak bakalım, henüz yumurta yok. Ama dediğim gibi bu dişimiz yumurtlamıştı. D F erkeğimizle D F erkeği sahiplendirdik. Boş atmıştı arkadaşlar. Şimdi bu erkeğimize vurduk. Renk çalışmasından vasıf çalışmasına geçtik. Kalın inceye. Evet, burada koyu yeşil dişimiz var. Dişisi opal. O da ilk kuluçka yuva hazırlığında. Bakalım yuvasına. Evet, dişimiz de çıktı. Yuvası henüz boş. Ama eli kulağındadır. Artık dişkiler bayağı büyümeye başladı. Vasıflı bir takım arkadaşlar. Üst vasıf. İkisi de maşallah kuşlarımıza. Evet, burada D F dişimiz var. Yanında, pardon, burada Texas takımımız var arkadaşlar. Erkeğimiz Gold Texas. Dişimiz Opal. Evet, onların da yuvasına bakıyoruz. Henüz boş. Ama bu takımımızda defalarca çiftleştiler. Sabırla bekliyoruz. Evet, burada yeşil erkeğimiz var. Yanında D F, sarı D F dişimiz var arkadaşlar. Onun da yuvası dolu. Kuluçkaya yatıyor dişimiz şöyle. Evet, yavrusu da çıkmış arkadaşlar. Maşallah ilk yavrusu da çıkmış. üç adet daha dolu yumurtası var. Maşallah anaç bir dişi. Burada tepeli erkeğimizi buraya aldım arkadaşlar. Bunlar buraya geçtiler. Burada dişimiz yumurtladı. Maşallah dört adet yumurtası olmuş. Sim gri bir dişimiz var. Yanında da tepeli erkeğimiz var. Resesif.
Evet, burada da yine simp bir erkeğimiz var arkadaşlar. Simp gri. Maşallah çok vasıflı bir erkek. Yanında da Martin Heylen yüzüklü bir dişi var. Evet, o da tarçın mavi. Şimdi onun yuvasına bakıyoruz. Maşallah ilk yumurtası da onun gelmiş arkadaşlar. Evet, burada yine opal bir erkeğimiz var. Yanında resesif dişisi var arkadaşlar. Yine kalın ince çalışması. Dişimiz yuvada büyük ihtimalle. Şöyle bakalım. Evet, yuva kazıyor. Maşallah resesif güzel bir dişi var. Evet, dişimiz de çıktı. Maşallah takımımıza. Altta bakıcı bir takımımız var arkadaşlar. Onlar da kuluçkada yatıyor. Evet, bu tarafa geçecek olursak bu takımı da dün eşledim arkadaşlar. Opal dişimiz var. Yanında sim, gri yeşil bir erkeğimiz var. Yuvaları henüz boş. Burada Texas takımımız vardı. Onları çektim. Onlar yavruları yeme indirdiler. Evet, burada sarı yüz erkeğimiz var. Dişisi de kuluçkada yatıyor. Klasik yeşil ve sarı yüz erkeğimiz. Maşallah ikisi de vasıflı. Altı dolu kuşumuzun. Fazla da rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Evet, burada mavi bir erkeğimiz var. Turquoise. Dişisi parçalı. Onlar da az önce çiftleşiyorlardı. Dişi yuvada. Parçalı bir dişi. Yuvası henüz boş ama eli kulağında arkadaşlar. Evet, dişimiz de bu şekilde. Burada Delüt ve Lacewing takımımız var arkadaşlar. Erkeğimiz de yavru besliyor. Şöyle dışarı alalım. Evet, yuvaları dolu. Çok şükür. Maşallah yavrular çıkmaya başlamış. Tam göremedim ama iki veya üç, üç adet yavru var.
Evet, mutasyon bir çalışma, renk çalışması. Dediğim gibi bazı takımlar renk çalışması yaptık. Bazı takımlarda da vasıf çalışması yaptık arkadaşlar. Hayırlısı. Allah ne verirse hayırlısını versin. Bakıp göreceğiz. Dediğim gibi takımlarımızın birçoğu aktif. Bazılarını yeni eşledik. Bazılarını da eş değişikliği yaptık. Ama dedi iki bin yirmi dört sezonu benim açımdan şu ana kadar çok olumlu geçiyor arkadaşlar. Hiçbir olumsuzlukla karşılaşmadım. Allah da kimseyi karşılaştırmasın inşallah. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir bilgi paylaşacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi resesif ve parçalı. Şimdi bu kuşlarımızı nasıl ayırt edebiliyoruz? Evet, üzerlerindeki renklerden ayırt etme şansımız var. Yani resesif ve parçalıyı. Bir de gözlerden arkadaşlar. Resesif kuşunun gözünde o dairesel halka olmaz. Mesela erkek kuşların, yani damızlık kuşların o göz, göz çevresindeki o yuvarlak beyaz çizgi resesif kuşlarda olmaz arkadaşlar. Parçalı kuşlarda olur. Yani şurada gördüğümüz parçalı erkeğimizde mesela o dairesel çizgiler gözünde mevcuttur. Ama resesif kuşumuzda olmaz. Bu da size dipnot olarak, bir bilgi olarak paylaşmak istedim. Yani resesifle parçalıyı nasıl ayırt edebiliriz derseniz en basit gözüne bakacaksınız arkadaşlar. Çünkü bazı kuşlar resesif rengine benzer fakat parçalı kuşlardır. Mesela buradaki kuşumuz gibi. Bu bir resesif tarzında bir kuş fakat parçalı bir kuş. Onun da gözünde halkası var. Beyaz dairesel halka. O yüzden bu parçalı olarak geçer. Mesela buradaki dişimiz o resesif arkadaşlar. Onda o dairesel halkayı göremeyiz. Yavuz'un Üretimhanesi'nden bugünlük bu kadar diyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.